Merhaba arkadaşlar, ben Didem Okay. Bu videomuzda sizlerle beraber 2020 yılında numerolojik olarak hangi döngüdesiniz, hangi sayının etkisi altındasınız, bunları işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle doğum tarihimizi yazıyoruz. Biliyorsunuz PIN kodumuzu buradan hesaplıyorduk ve bu hesaplamayı yaparken doğum tarihimizin içerisindeki tüm rakamların hepsini topluyorduk ve tek rakam elde edesiye kadar da toplamaya devam ediyorduk. Geçmiş videolarımızda var. Tekrar oradan bakabilirsiniz. Şimdi 2020 senesi için hangi döngüde olduğunuzu bulmak için doğum tarihiniz yerine, yani doğum yılınız yerine bu zamanın yılını yazıyorsunuz. Yani şöyle 25.03.2020 2 artı 5 artı 3 2 artı 2 hepsini topladım ve 5 elde ettim. Ben 2020 yılında 5 sayısının etkisi altında, 5 frekansında, 5 titreşiminde, 5 yolunda 2020'yi geçirecekmişim. Neye göre? Numerolojiye göre. Pekala. Burada önemli olan bir nokta var arkadaşlar. Bu 5 döngüsüne, 5 frekansına ne zaman giriyorum ben? Mart ayında, 2020'nin Mart ayında girmiş oluyorum. Peki Ocak ve Şubat'ta hangi döngüdeyim? 1-6 olan 4 döngüsündeyim. Örneğin Eylül ayında doğan biri 2020'nin Eylül ayına kadar 2020 döngüsünden değil 2019'un döngüsünden işlemeye devam edecektir. Dolayısıyla çıkan sonucunuzdan ya bir eksilteceksiniz ya da 2020 olarak değil 2019 olarak alıp 2020'deki doğum yılınıza kadar o rakamı yazacaksınız. Anlaşıldı sanıyorum. Peki o halde gelin şimdi teker teker hangi sayıların altında, hangi döngülerin altında, hangi enerjilerle olacağız hep beraber bakalım. 2020 yılında bir döngüsünde olanlar için bu yıl sizler için iş alanında, hayat alanında yeni bir alanda adım atmak, yeni bir işe başlamak noktasında destekleyen enerjiler ve frekanslar var. Bununla birlikte bu döngüde egolarınızdan ve sabırsızlıklarınızdan uzak durmalı, bu aşamayı dengeleyebilmelisiniz. Hedefleriniz doğrultusunda enerjilerinizi koyup sağlam adımlar atıp liderlik özelliğinizi ortaya çıkarabileceğiniz destekleyici enerjiler söz konusu.
Geldik 2020'de 2 döngüsünde olanlara. 2'yi daha önce de söyledik. Dualite vardır, zıtlık vardır. Bu dönem içerisinde kararsızlıktan öncelikle uzak durmalılar. Negatif noktada bu aşamadan yıl içerisinde, 2020 yıl içerisinde ikilemden, kararsızlıktan uzak durmalılar. Bununla birlikte içten samimi ve dışa dönük sosyal olma içgüdüsünde bulunacak olduğunuz bir sene sizi bekliyor arkadaşlar. Gelelim 2020'de 3 döngüsünde olanlara. 3 sayısı neşeden, keyiften, iyimserlikten, üretkenliğin ön plana çıkmış olduğu frekansların aktif olduğu bir sayıdır arkadaşlar. Kişi her açıdan büyümek ve gelişmek ister, genişlemek ister. Ayrıca 3 sayısı bize iletişimde çok yüksek enerji sağlar. Bir de 3 sayısı bizim çekim yasasının en aktif olmuş olduğu zamanı verir. 3 günleri, 3 ayları, 3 yılları. Siz 2020'de 3 frekansında olanlar, lütfen bu yıl farkında olarak oldukça pozitiften ve olumludan işleyerek, bunu seçerek seçimlerinizi, çekim yasasının da size vermiş olduğu artı enerjilerle beraber, artı çekim gücüyle beraber yaşamınızı, realitenizi, özsel potansiyellerinizden, pozitiflilikten işlemeye önem ve özen gösterin. 4 senesi bizler için denge ve uyum, sağlamlılıkla alakalı olan frekansları ön plana çıkarır. Gerçekliğin arttığı, somut sonuçların elde edilmiş olduğu bir yıl olacak. 4 döngüsünde olanlar için gerek iş, gerek ev yaşamında organize etmek, planlama yapmak, program içerisinde olmak ve sistemli olarak ilerlemek ve geri dönüt almak isteyenler 4 frekansındaki enerjileri desteklenmekte. Uzun vadeli ve sağlam projelerinize adım atabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu noktada 4 döngüsü sizi destekliyor. Gelelim 5 döngüsünde olanlara. 5 döngüsü keyiften, fırsatları görebilmekten, öğrenmekten işlenilen bir frekansa sahiptir. 5 döngüsü olanlar için bu yıl seyahatler, yurt içi ve yurt dışı seyahatler gündemde olabilir. Öğrenmeye açık olmalı. Öğrenebilecek olunan alanlar, sosyal olan alanlar sizler için önem arz edecek 2020 yılı içerisinde. 6 döngüsünde olanlar.
Sahip olduğunuz değerleri başkaları ile paylaşabildiğiniz bir yıl içerisindesiniz. Bilgi yılınızdasınız. Bilgiyi önemsediğiniz ve bunu paylaştıkça çoğalttığınız bir döngü içerisindesiniz. İçinizdeki bilgiyle, bilgi olan kişiyle yüksek benliğinizde bol iletişim halinde olup destekleneceğiniz bir yıl içerisindesiniz. Aynı zamanda ilham alma ve sezinlenme, sezgileriniz noktasında da destekleniyorsunuz. Burada lütfen kalp çakrasıyla alakalı çalışmalar yapıp alanınızı güçlendirin. Sevgili altıların bu dönemde farkında, hani altının olumsuz özelliklerinden en çok farkında olmaları gereken nokta alınganlıklarının üst düzeyde olabilme potansiyeli. Baktınız ki çok fazla alınıyorsunuz, alınganlıklarınız had safhada ve kaygılarınız çok yüksek. Bilin ki 6 sayısının olumsuz frekansından işliyorsunuz. Bunu fark ettiğiniz an olumlu frekansa geçin. Aşkı ve aileyi anlatan 6 frekansını lehinize kullanın. Evlenmek, çocuk sahibi olmak, aşık olmak, birlikte kaliteli zaman geçirmek altılar için bu yıl hizmet edecek. Gelelim 7 sayısına. 7 döngüsünde olanlar, birçok kültürde biliyoruz ki 7 kutsal bir sayı arkadaşlar. Bu yılda bu 7 döngüsünde 2020 yılı içerisinde ruhsallıktan işleyecekler. Daha çok iç odaklı, içe dönük olarak işleyecekleri bir yıl hakim. Ne kadar içte kaldılar, kendileriyle kaldılar. Bu tabii ki dışarıya kendilerini kapatacakları anlamına gelmiyor. Fakat iç odaklı hareket ettikleri bir yıl olacak ve buradan işledikleri sürece de akışta ve anda kalarak evrenin enerjisini ve desteğini de kendilerine çekerek kullandıkları bir yıl olacak. Bir de yediler için şunu söyleyeceğim. Geçmişi analiz etmek için uygun bir frekans hakim. Lütfen geçmişinizin analizini farkında olarak yapınız. Gelelim 8 döngüsünde olanlara. Yolun sonuna gelmeyi ve mükemmelleşmeyi simgeler. 8 aynı zamanda bolluk, bereket, para sayısıdır arkadaşlar. O yüzden ben söylüyorum, işte pin kodlarınızda mutlaka 8 bulunsun. Telefonla iş yapıyorsanız, telefonla para kazanıyorsanız 8 rakamlı telefon numaranızı da kullanın. 8 parayı çeker arkadaşlar. 8 döngüsünde olanlar için bu yıl çalışma vakti, üretme vakti ve kazanma vakti. Uzun vadeli yatırımlar yapmak için destekleyen enerjiler var.
Size iyi çekimler arkadaşlar. Farkında olarak üretin diyorum. Gelelim 9 döngüsünde olanlara. 2020 yılı içerisinde 9'un etkisinde olanlar. 9 tamamlamadır, bitiştir arkadaşlar. Her tamamlanmanın, her bitişin yeni bir başlangıca kapı açması vardır. Bir döngüden çıkıp yeni bir döngü içerisine girme noktasındayız. Karmik rakamlardan bir tanesidir. Daha doğrusu karmik borçların ödendiği bir sene olacaktır. 2020'de 9 döngüsünde olanlar için içsel noktada netleşmek önem arz edecek sizler için 2020 yılında. Farkında ve hoşça kalın. Bir de mutlu kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.